Yapayalnızdı. Yalnızdı türkülerin efkarı sözlüklerin içinde. Kah boynu bükük bir selvi bozkır sıcağında kuşlara gönüllü, kah toy bir oğlan uzun yayla steplerinde Çerkez ezgisi. Kah ataman soyu ardında tutkulu bir aşk, kah Çerkez kızına iç çekiş delikanlı zamanların pınar başında, kah sıcak bazlama kokusunda taze tereyağı lezzeti. Sabah telaşında harman aylarının azık kaygısında, üzüm ya da gesi bağlarının türkü yalnızlığında ya da Karacadağ eteklerinde bir başına kapkara taş, Karabahtlı ağıtların yırtık sesi karanlık zamanlarda, kemanın susturulmuş ezgisi gece çivisinin şarkında, mehtabın utanık yüzü zulmün kahreden sancısında, Mungurların dumanlı keşişmesi ya da kaseveti yırtan, Malabadi Köprüsü'nde isli çaydanlık hakiliğe ilenen, Hasan Keyb'in çırpınan feryadı, bir uzun ağıt ki isyan ateşlerinde alazlanmış, hoyrat mı desem, bozlak mı ya da bir dengbej divanı mı gırtlağından söküleden, uygarlığına zulmün kızaran gün batımı, bakır kokan kıpkızıl öfke. Yasak ellerin paramparça kaderine, göç türkülerinin kelepçelenmiş ezgisi dengbej yüreğinde. Kurtalan'da katar katar yalnızlık son lokomotiften. Halfeti'nin yırtılan ağıdı, el ele ortak feryadı fıstık harmanının. Bağ bozumunda kahretmiş barak, Siirt'in sarı sıcağında arabesk sancılardan yükselen duman, feryat figan suskunlukta. Zeugma'nın son mozaik kalıntısı yaban ellerde. Son bir hüzünlü bakış, çaresiz gözlerden dökülen sellerle gömülen gömüt. Nemrut'ta bir yalnız seyyah serpılan alacalarda. Ağrı'nın ağrıyan dumanlı başı efkar yağdıran bir yalnız manastır günahkar sancıların karanlığında. Kahretmiş tanıklığı Van Gölü'nün düşürülmüş sellere. Karanlığında tanrıların terk edilmiş ayrılık sancısı. Harput'tan sesleniş yalın kılıç, umutlu aydınlık yarınlara. Bir bastırılmış Ermeni ağıdı, sürülmüş, horlanmışlığın koynunda. Bu arada arkadaşlar, Manay'da ben